Sigortalı bir işte çalışmayan ev kadınları emekli olabilir mi? Ev kadınlarının emekli olabilmeleri için hangi şartları sağlamaları gerekiyor? Annelerimiz yıllar boyunca haftada yedi gün, günde on sekiz saat mesai yaptılar. Ama emeklilik yaşları bir türlü gelmedi. iki bin sekiz yılından itibaren çalışmaya başlayan kadınların emekliliği için yedi bin iki yüz prim gününe sahip olması ve en az yirmi yıl çalışma hayatına devam etmesi gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kanunu kapsamında çalışma hayatına katılmayan veya emekli olacak süre kadar çalışmayan kadınların en önemli sosyal haklardan biri olan emeklilikten yararlanması söz konusu olmuyordu. Pek çok mesaili işlere göre çok daha yoğun tempoda çalışan ev kadınları artık bunun karşılığında emekli olabilecekler. Herhangi bir sigorta başlangıcı olmayan ev kadınları belirlenen şartları sağlamaları durumunda belirli bir prim ödemesiyle emeklilik hakkı kazanıyor. İlgili kanun tasarısına göre emekli olmak isteyen ev kadınlarının herhangi bir el sanatıyla uğraşması ve yaptığı üretimlerden bir gelir elde etmesi olması gerekiyor. iki bin yirmi Ocak ayı içerisinde emeklilik için sunulan yasa tasarısındaki teklife göre en az yirmi beş yıl evli olan ve elli yaşını doldurup emekli olmayan ev kadınlarının da emeklilik şansı tanınıyor. Böylece hiç çalışma hayatı olmamasına rağmen ev kadınları için de emeklilik imkanı tanınıyor. Yasa tasarısının kabul edilmesi ve yürürlüğe girmesi durumunda ev kadınları çalışma hayatlarının olup olmamasına bakmaksızın borçlanarak emekli olabilecekler. Peki söz konusu emeklilik hakkında kimler yararlanabilecek? Şartlar nelerdir? Aranan şartlar şunlardır. Ev kadınlarının isteğe bağlı sigortaları olabilmeleri için on sekiz yaşından büyük olmaları ve sigortaları olarak herhangi bir yerde çalışmamaları gerekiyor. Ayrıca malüllük ve yaşlılık aylığı almamaları ve herhangi bir gelire sahip olmamaları da şartların arasında. Buna ek olarak havlu, örtü, çarşaf, çorap, halı, kilim dokuma mamulleri, örgü, dantel, nakış işleri ve turistik eşya, hasır, sepet, süpürge, paspas, fırça, yapma çiçek, ip ve urgan gibi eşyaları evde kendi imkanlarıyla çalışıp üreterek satışını yapmaları gerekiyor. Gelir vergisi olmayan ev hanımlarının üzerine gayrimenkul olmaması ve kira almaması da gerekiyor. Ev hanımlarının geliri olmaması kapsamında kendi el emeğiyle ürettikleri mal ve bahçe işlerinde elde ettikleri kazançlar dikkate alınmıyor. Ev kadınlarının Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamında sosyal güvencesi bulunmaması, ortaya çıkarttıkları ürünler için gelir vergisinden muaf olduklarını ispat etmeleri ve diğer gereklilikler. Prosedür nasıl işliyor? Ev kadınlarının isteğe bağlı sigorta başvurusunda ilk olarak gelir vergisi mükellefi olmadıklarına dair yazı almaları gerekiyor. Sonrasında isteğe bağlı sigorta giriş bildirgesi doldurulup kimlik fotokopisiyle başvuru gerçekleştirebiliyorlar. Başvuru tamamlandığında başvuru tarihini takip eden gün sigorta başlangıcı yapılıyor. İsteğe bağlı sigortalı ödediği primlerin karşılıkları olarak sağlık hizmetlerinden yararlanabildiği gibi beş yıl prim ödeneğinde geride kalanlara ölüm aylığı bağlanması da sağlanıyor.
Kaç gün prim ödenmeli? Emeklilik için kadın sigortalılar Bağkur kapsamında dokuz bin gün prim ödemek zorundalar. iki bin yirmi yılı içerisinde yasanın kabul edilmesi halinde yıl içerisinde belirlenen brüt asgari ücret üzerinden prim ödemelerinin miktarı belirlenecek. Yurt dışı borçlanmasının günlük asgari tutarı kırk dört T L on dört kuruş, diğerlerinde ise otuz bir T L otuz dokuz kuruştur. Buna göre yasanın kabul edilmesi halinde ev kadınlığı borçlanması yurt dışı borçlanması gibi değerlendirilirse hiç çalışması olmayan ev kadınlarının da yedi bin iki yüz gün için üç yüz on yedi bin sekiz yüz sekiz T L, doğum borçlanması gibi değerlendirilir ise iki yüz yirmi altı bin T L ödemesi gerekecek. Ayrıca ev kadınlarının emekli olabilmek için elli sekiz yaşını doldurmaları da gerekiyor.